2 saattir yolda olmalıydın, durma.
Biraz paraya ihtiyacım var. 500-600 lira kadar.
Avans verilmesini kat'i surette yasakladı Bülent Bey. Dönüşte alırsın maaşını. Çabuk ol hadi.
Merhaba Yakup.
Merhaba Niyazi.
Aradın mı Serap Hanım'ı?
Aklıma gelmedi.
Otur şöyle. Tanıyorsun küçük hanımı. Rahmetli babası gibi değil. Sözünü dinlemedin diye bozulur bu züppe. Bana da laf getirtirsin.
Söyle telefon numarasını.
Bu saatte uyur onlar. Öğleye doğru kalkarlar ancak.
Alo? Buyurun. Evet efendim. Bir dakika. Şehirler arası küçük hanım, sizi arıyorlar.
Kimmiş, adını söylemedi mi?
Buyurun, ben Serap.
Sizi aramamı istemişsiniz. Ben şoför Yakup.
Ne zaman dönüyorsun?
Biraz önce çıktım yola. Ancak perşembe günü. Olmazsa cumaya İstanbul'dayım.
Gelir gelmez beni mutlaka ara. İyi günler.
Kimmiş?
Şirketten biri.
Ne istiyormuş?
Onun bir şey istediği yok anne. İsteyen benim.
Öp! İstemem getirme dememiş miydim sana? Götür hadi. Günaha sokma beni.
Üzüm hoşafı da getirdim. Sen mayhoş seversin diye bir iki parça da erik pestili attım içine.
İstemem dedim. Nuri yesin.
Aa, ona da getirdim.
Ne diye geliyorsun? Neden hizmet ediyorsun? Ben kötü bir adamım, aksi lanet bir ihtiyarım. Senin çiğnediğin lokmada bile gözüm var. Durma hadi, bin türlü işim var zaten. Bir de senden uğraşamam. Gel şu kalasları taşı be!
Şu gardırobu senin için yapıyordu abla. Kuyumcu abimiz talip olunca bir haftadır çeyiz diye hazırlıyordu. Bugün de romatizması tuttu gene. Demin inliyordu sancıdan.
Aftosuna gezdiriyordur. Gelecektir şimdi. Bir yalan uyduracaktır. İnanmak lazım. Ne çare. Kayığa alıp gitmiştir bahçıvan Numan. Bekleyeceğiz, ne yapalım? Bir derdin var yoksa?
Yo.
İstavrit var bugün. Deniz anamız istavrit yavrulamıştır. Ey yavrum ey!
Babam çok sever.
Hoş tutmalı Rıza'yı, üzmemeli. Bugünlerde öfkeli çok. Sonra pişman olmuşsun kaç para. Bak bende hepsi hepsi bu var. Evlenmemişim, alt etmişim. İşte anam, babam, oğlum, kızım, kardeş, arkadaş, hepsi bu. Kimsesizlik, yalnızlık, maskaralık. Evlenmeli vaktiyle, ana olmalı.
Oh. Ah. Ah. Oh.
Oh.
Gene mi tuttu sancısı?
Kabahat bende. Palto malto giymiyorum, gençlik taslıyorum aklım sıra.
Uzan şöyle.
Ah. İstemem!
Yünlü bez ısıtır, güzelce sararım şimdi.
Canımdan daha yakınsın bana. Oğlumdan daha çok evladımsın. Bundan sonra tövbe, ağzımı açacak değilim. Ama ikinizin de evlenip yuva kurmanızı istemek suç mu, günah mı?
Suçlu benim. Günahı olan benim baba.
Haşa! İstediğin gibi birini beklemek hakkındır elbet. Fakat gecikmektesin. Bak! Bak! Talat'ın kızı bile evleniyor. Senden 5 yaş küçüktür Nebile.
Gardırobu ona hediye etseydin.
Ettim. Nuri mi söyledi?
Ben sorunca mecbur oldu. Çok beğenmiştim. Davetiye de pek güzel, pek gösterişli.
Beraberce gittiğimiz kaçıncı düğün bu? Şöyle bir davetiye de ne zaman bastıracağım senin için? Havalar iyice ısınmış olacaktı, bahçede yapacaktın bu düğünü.
Ya, kuzular çevirecektik.
Ya!
İnce saz getirecektin, İbrahim'e gazel attıracaktık. Nedir bu cazbant? Zamane böyle. O kadar yırtındım ama dinleyen olmadı. Bizimki de kızla damada uydu. Başına gelmedi, bilmezsin.
Üzülesin diye söylemedim. İnşallah senin delikanlı da döner gelir de mürüvvetini görürsün.
Neredeymiş şimdi?
Bilemem. 8 aydır ne bir haber, ne bir mektup.
Bir gün anlayacak Hanya ile Konya'yı. Dönüp ayaklarına kapanmazsa adam değilim.
Gelecektir, hem de nah böyle. Ağlamış, pişmanmış, mahcupmuş.
Hadi, işin yoksa Dimitri ile uğraş şimdi de.
Yok ben Selami gibi canım, bende var çocuk güzel, hakikatli.
<laughs> Bir makara çekti mi sesi yedi mahalleden duyulur. <laughs>
Şimdi ben evde dönünce sevinecek, kafeste çırpınıp ötecek. Çık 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 çık.
Dargın mıyız?
Yo, neden olalım?
O gün çok üzdüm seni.
Asıl ben seni...
Ne söyledinse, ne yaptınsa haklıydın. Hala utanıyorum.
Yanılmışım. Bağışla.
Darısı senin başına hayırlısıyla. Gençliğini, güzelliğini, ömrünü ziyan etmeyeceksin Yakup için.
Sözün vardı, unutacaktın konuştuklarımızı.
Acı çekmene gönlüm razı değil. Yakup günün birinde birine tutulup evlenecek. Şimdiden aramalısın çaresini. Helal süt emmiş bir erkek, nikahta keramet vardır derler. Boy boy çocuklar.
Affedersiniz.
Merhaba Nurten.
Merhaba.
İşler biraz kesat gidiyor da.
Merhabalar.
Oo, buyur bakalım, buyur Halil Bey.
Hoş geldiniz.
Gözün aydın. Allah mesut bahtiyar etsin ikisini de.
Amin. Var ol.
Hoş geldin abi.
Hoş geldin abi.
Safalar getirdin.
Beni yalancı çıkardın.
Hayrola?
Bahse girmiştik, Halil unuttu bizleri, semte uğradı yok, düğüne de gelmez demiştim.
Hep aklımdasınız, gönlümdesiniz ama işlerden baş alamıyorum ki.
Malum, duyuyoruz. Allah daha ziyade etsin.
İçmez misin bir yudum?
Önce gelinle damadı tebrik edeyim.
Acelesi yok, onlar kendi aleminde şimdi. Hele sen bir ağzını ıslat bakalım, hadi.
Hediyelerini de yarın göndereceğim. Eşya olarak ne eksikleri varsa söyle. Çamaşır makinesi, buzdolabı, televizyon...
Oo, maşallah, maşallah.
<laughs> İhya ettim vallahi.
Hey gidi hey, şu ne bile ufacıktı. İnsan inanmıyor gelin olduğuna.
Aa, sizi gidi sizi.
Senin çocuklar tembel çıktı biraz. Hele Nurten.
Ah, hiç sorma. Kimseleri beğendiremiyoruz.
Biraz da haklı beğenmemekte. Çoktandır görmemiştim. Daha da güzelleşmiş.